Yeşil Robot YouTube kanalından herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yaklaşık yedi bin yedi bin beş yüz liraya satılan Poco'nun en yeni telefonunu inceleyeceğiz. M serisine yeni bir model daha eklendi. POCO M beş S bu videodaki inceleme konuğumuz arkadaşlar. Biliyorsunuz yaklaşık bir ay önce POCO M beşi kutudan çıkartmıştık. Tamam, tasarımı güzeldi, iyi, hoştu ama eksik bulduğumuz yanları da o videoda sizlerle birlikte değerlendirmiştik. POCO M beş S'in de tasarımı oldukça şık gözüküyor. Bazı özellikleri tatmin ediyor. Ancak eksik olan yanlar da var. Eğer bu telefonu almaya karar verirseniz bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü şu anda tepe kamerasında bu telefonu kutusundan çıkartacağız. Kutu bizleri bu şekilde karşılıyor. Kutu açılışı çok hızlı olacak. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kutu açılışını birlikte gerçekleştiriyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi telefon bu şekilde bizleri karşılıyor. Ve tasarım oldukça şık arkadaşlar. Sade bir tasarım var. Sadece burada bir adet biraz büyük bir şekilde yazılmış POCO yazısını görebiliyoruz. Ve tasarımda hangi telefona benziyor derseniz Redmi Note on Pro'yu şurada veya şurada görüyorsunuz. Biraz benziyor dostlar, bilginiz olsun. Ben tasarımı beğendim. Yalan söylemeyeyim. Hemen parmak izi testi. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Yani bırakıyor. Biz bayağı bir mıncıkladık. Ona rağmen fazla bırakmamış arkadaşlar. Bunu bir kenara bıraktım. Hemen diğer kutu içeriği. Tabii ki de şarj adaptörümüz ve kablomuz çıkacak. Bakalım kılıf da çıkacak mı? Bu kutuyu biraz zor yapmışlar hocam. Gelmiyor. Evet. Şurada herhalde kılıfın olduğu kutu var. Hemen otuz üç wattlık hızlı şarj adaptörünü görebiliyoruz. Bu gayet güzel bir değer arkadaşlar. Hızlı bir şekilde telefonu şarj edebileceksiniz. bir metre uzunluğunda bir ucu tip A, bir ucu tip C kablo var. Ee, bunu artık sürekli gördüğümüz için çıkarmayayım dedim ama yine ilk defa bu telefonu alacak kişiler için şöyle gösterelim. Turuncu olması güzel, en azından e, kaybolmuyor ve şuradaki turuncu kısımla birlikte aslında bu ikisinin bir şarj adaptörü entegrasyonu olduğunu görebiliyorsunuz. Hemen şu kılıf kısmına bir bakalım. Evet, kılıf çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel. Xiaomi, POCO, Redmi ve diğer Android üreticileri, yani kutudan hala şarj adaptörünü, kılıfı, kulaklığı vesaire çıkarmayan markalara helal olsun diyoruz. Ve şöyle kullanma kılavuzunu bir kenara atalım. Şöyle kılıfı da bakalım. Normal şeffaf bir kılıf. Hemen telefona takalım. Evet, kılıfla da bu şekilde duruyor ama sizlere önerim parmak izini sildikten sonra takın. Çünkü bu şekilde parmak izi bırakmıyor ama içinde tabii ki de parmak izi var. Hemen hızlı bir şekilde güç butonuna basıyorum arkadaşlar ve telefonu açıyorum. Allah. Şuradaki arkadaşlara ne diyorsunuz? Bayağı tatlı duruyorlar. Bunu da buraya koydum böyle güzel bir açı olsun diye. POCO yazımız bizleri karşıladı. Şunu söyleyeceğim. Bu telefon Android on iki ve M I U I on üç arayüzüyle birlikte bizleri karşılıyor. Yani en güncel ara birim bu telefonda mevcut. Telefonu şu anda hızlı bir şekilde kuruyorum. Parmak izi okuyucumuz hemen güç butonunun üzerinde. Tasarım kısmına zaten geleceğim. Allah, telefon gidiyordu. <laughs> Ama kılıf var. Şöyle bir hemen e, kılıf testini de yapalım. Şöyle köşelerden Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada bu telefonun bootloader kilidi açık geldi. Sanırım bizden önce e, birkaç kişi bu telefonu incelemiş. Çünkü Xiaomi, Poco ve Redmi cihazlarında fabrika çıkışlı bir jelatin var. Bu cihazda yoktu. Demek ki birisi kullanmış. Zaten bootloader kilidi açıktı. Parmak izini hızlı bir şekilde ekledim ve buradan bitti dedikten sonra sanırım şunları da onaylıyoruz ve telefonumuz şu anda kuruluma hazır. Buradan bu arada reklamları kapatın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğerlerini de kapatın, hatta hiçbir şeye izin vermeyin. Bir Google servislerine izin verin. Onun dışında reklam vesaire görüyorsunuz. Biraz sinir bozucu oluyor. Şimdi bu bir kurula dursun. Ben şöyle bir kılıfı çıkartayım. Şuraya atayım. Yeşil bezimi de alayım. Şöyle bir sileyim. Göz kirliliği olmasın. Şimdi telefonun arka tarafına baktığımız zaman burada siyah bir e, renk görebiliyoruz ama farklı renk seçenekleri mevcut. Açıklama kısmına bıraktığım linkten POCO M beş S'i satın alabilirsiniz. Fiyat kısmını biliyorsunuz, yedi bin yedi bin beş yüz lira civarında. Alt kısma baktığımız zaman Type C girişini, ses çıkışını, bu arada çift stereo hoparlör var. Üstte de var, bilginiz olsun. Burada kızılötesi sensörü görebiliyoruz. Mikrofon girişi var. Alt tarafta bir adet daha mikrofon var. Şurada üç buçuk milimetrelik jack girişi ve sağ tarafta güç butonumuz var. Parmak izi okuyucumuz orada, deneyeceğiz şimdi. Ses açma kısmı butonları klasik ve şu sol üst tarafta ışık biraz şöyle vursun. Evet, sim kızağımızı görebiliyoruz ve çift sim kart desteği mevcut. Ayrıca micro S D kartla takabiliyorsunuz. Evet, parmak izine dokundum. Hızlı bir şekilde açıldı. Bir daha dokunuyorum. Şu an gayet hızlı bir şekilde açılıyor. Ama bazen sert bir şekilde basmam gerekiyor. Bilginiz olsun. Hatta şöyle biraz daha net diyelim. Bakın algılamadı. İkincisinde algılıyor. Biraz bekliyorum. Tamam, hızlı bir şekilde açılıyor. Ama ekranı kapattıktan sonra hemen basarsanız açılmıyor. Şöyle göstereyim. Bakın açılmadı ama bekledim. Hemen açıldı. Her neyse. Şimdi tasarım kısmı oldukça iyi. Ekran kasa oranı da hoş gözüküyor arkadaşlar. Bir adet delik çentiğimiz burada konumlandırılmış durumda. Cihazın hemen sizlerle birlikte bir ayarlar kısmına girelim. Bakalım ekran tazeleme oranımız vesaire kaç hertz. Dediğim gibi Android on iki ve M I U I on üç ara birimi mevcut. Bizdeki model yüz yirmi sekiz gigabayt bu arada, bilginiz olsun. Ve altı gigabayt RAM'i de bu telefonda görebiliyorsunuz. Yine M I U I on iki nokta beş ile birlikte gelen sanal RAM arttırmayı da bu telefonda kullanabilirsiniz. Ama gerçek RAM kadar olmuyor, bilginiz olsun. Hemen ekran kısmına giriyorum ve burada ekran yenileme hızını arttıramıyoruz. Çünkü bu ekran tam altmış hertz ile sınırlandırılmış durumda. altı nokta kırk üç inçlik bir ekranı görebiliyoruz. Ayrıca bu ekrandaki piksel yoğunluğumuz dört yüz dokuz Full H D bir ekran var. Ayrıca bu görmüş olduğunuz ekran Gorilla Glass üç ile birlikte korunuyor. Arka tarafta Gorilla Glass üç ile birlikte korunuyor. Cam bir malzemeden yapıldığını düşünebilirsiniz ama plastik çerçeveler de plastik, bilginiz olsun. Ayrıca bu telefon I P elli üç su ve toza karşı dayanıklılık sertifikasını beraberinde getiriyor. AMOLED bir ekran olduğunu belirtmek istiyorum. AMOLED'in olması güzel. Ayrıca ekran parlaklığımız bin yüz nite kadar ulaşabiliyor.
Gayet güzel bir değerimiz bulunmakta. Ancak ekranda hem AMOLED var hem güzel değerler var. Keşke bir doksan hertz'i yüz yirmi hertz'i görebilseydik. O konuda biraz böyle e, mutsuzum aslında. Direkt olarak sizlerle birlikte kamera kısmına gireceğim. Hemen kamerayı açıyorum ve kameralardan sizlere birazcık bahsedeceğim. Bunları tabii ki de onaylıyoruz. Şimdi video kısmını ben merak ediyorum. Ön kamerada yine Full H D mi? Tabii ki de Full H D. Başka ne olacaktı ki derken şöyle yapalım. Evet, ön kamerada Full H D videolar çekebiliyoruz. Ana kamerada ise dört K otuz F P S çekim tekniği mevcut. Bu kamera neden net demiyor acep? Evet, şu anda net. Diğer kameraların teknik özelliklerinden biraz sizlere bahsedeyim. Ana kameramız altmış dört megapiksel değerinde ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip. İkinci kameramız sekiz megapiksel geniş açı. Üçüncü kameramız makro iki megapiksel. Dördüncü kameramız derinlik algısı dediğimiz iki megapiksellik bir kamera. Sözü daha fazla uzatmayacağım. Bu telefon nasıl fotoğraflar çekiyor yakından bakıyoruz.
Geldik işlemci tarafına. Piyasada çok uzun zamandır görmüş olduğumuz MediaTek Helio G doksan beşi biz POCO M beş S'te görebiliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi telefonun içerisinde altı gigabaytlık bir RAM modülü bulunmakta. Siz dilerseniz sanal RAM ile birlikte arttırabilirsiniz. Ayrıca bu işlemci Bluetooth beş nokta sıfırı, N F C'yi ve jiroskop desteğini beraberinde getiriyor. Telefonumuz beş bin miliamper bataryaya sahip. Oldukça ince bir telefon ve hafif bir telefon olduğunu belirtmek istiyorum. Tam sekiz nokta üç milimlik bir kalınlık mevcut. beş bin miliamper olmasına nazaran ayrıca yüz yetmiş sekiz gramlık da bir ağırlığımız var. Gerçekten hafif tatlı bir telefon olduğunu belirtmek istiyorum. İşlemcisi yedi yirmi dört size oyun oynatmaz ama günlük işlerinizi tamamen karşılayacak diyebilirim. Ayrıca telefonumuzda U F S iki nokta iki desteği de mevcut arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, sizlerle birlikte POCO M beş S'i kutusundan çıkarttık. Deneyimlerimizi paylaştık arkadaşlar. Peki siz bu telefon hakkında neler düşünüyorsunuz? Detaylı derinlemesine inceleme ister misiniz? Yorumlar kısmında buluşalım. Yeşil Robot YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü Android'de ne oluyor ne bitiyor hepsi bu kanalda. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.